Paris'te öldürülen PKK'nın kurucularından Sakine Cansız'la Fidan Doğan ve Leyla Sönmez'in cenazelerini taşıyan uçak akşam saatlerinde Atatürk Havalimanı'na iniş yaptı. Paris'te öldürülen PKK'lı 3 kadının cenazelerinin Türkiye'ye getirilmesini bekleyen yaklaşık 150 kişilik grup Atatürk Havalimanı İç Hatlar Terminali önünde toplandı. Kürtçe ve Türkçe sloganlar atan grup alkışlar eşliğinde cinayetleri protesto etti. Grup öldürülen 3 PKK'lı kadının fotoğraflarını yapıştırdıkları afişte havalimanı önünde kurulan polis barikatına astı. Grubun İç Hatlar Terminali önündeki eylemi devam ediyor. Öte yandan yaklaşık 300 çevik kuvvet polisi de İç Hatlar Terminali önünde geniş güvenlik önlemi aldı.